Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok leziz bir yemek tarifi paylaşacağım. Sebzeli oturtma tarifi. Hem görüntüsü oldukça güzel hem çok doyurucu. Böyle büyük borcamda da yaparsanız kalabalık sofralar için harika bir yemek tarifi. İlk öncelikle burada 6-7 adet orta boy patates var. Patatesleri güzelce soydum. Şimdi halka halka doğruyorum. Kalınlığı da bu şekilde olacak. Doğradıktan sonra patlıcanlarımı doğramaya geçiyorum. Yine 6-7 adet olacak şekilde patlıcan var. Onları da halka halka doğruyorum. Doğradıktan sonra da bu arada muhakkak tuzlu suda bekletiyorum. Doğradığım patateslerin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Karıştırdığım patatesleri yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Çok fazla üst üstüne gelmeden güzelce patatesleri fırın tepsisine diziyorum. Yemeği ben dikdörtgen borcamda yaptığım için biraz daha fazla malzeme kullanıyorum. Eğer kare borcamda yaparsanız kullandığım malzemeleri yarıya indirirseniz daha iyi olur. Sonrasında burada doğradığım patlıcanlar var. Güzelce suyunu süzdüm. Yine onun da içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Biraz da tuz ekledim. Tekrardan güzelce karıştırıyorum. Ve patlıcanları da yine yağlı kağıt serdiğim tepsiye diziyorum. Sonrasında doğradığım sebzelerimi önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 15-20 dakika boyunca pişiriyorum. Sebzelerim fırında pişerken ben de kıymalı harcını hazırlıyorum. Burada 500 gram kadar dana kıyma var. Tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Güzelce kıymayı kavuruyorum. Kavurduktan sonra içerisine 2 adet orta boy doğradığım soğanı ekliyorum. Ve bir soğanla da 2-3 dakika boyunca kavurmaya devam ediyorum. Sonrasında içerisine dolu bir yemek kaşığı kadar salça ekliyorum. Biber salçası veya domates salçası kullanabilirsiniz. Salçayla da şöyle güzelce bir karıştırıp kavurmaya devam ediyorum. Ve içerisine bir adet orta boy kırmızı biber ve bir adet de orta boy yeşil biberi doğradım. İçerisine ekliyorum. 2 adet orta boyda domatesin rendesini ekliyorum. Ve güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Baharat olarak ise biraz tuz, bir çay kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Hepsini güzelce pişirmeye devam ediyorum.
Bütün malzemeleri ekledikten sonra bir 5 dakikada bu şekilde pişirmeye devam edip daha sonrasında ocaktan alıyorum. Bu arada patates ve patlıcanı da fırından çıkarttım. Şimdi dediğim gibi ben bu şekilde dikdörtgen borcam kullanıyorum. İlk öncelikle alt kısmına doğradığım, pişirdiğim patatesleri diziyorum. Bu şekilde bütün tabanı kapatacak şekilde patatesleri dizdim. Gerektiği yerde böyle ikiye falan bölerek güzelce dizdim. Daha sonrasında üzerine hazırladığım kıymalı harcı her yere gelecek şekilde döküyorum. Bu arada istiyorsanız patates ve patlıcanı yağda kızartabilirsiniz. Ama ben pek tercih etmiyorum. Hem çok fazla yağ çekiyor hem de yaz aylarında kızartmayı pek tercih etmediğim için bu şekilde fırında pişirerek hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde kıymalı harcı güzelce yaydım. Daha sonrasında üstüne doğradığım patlıcanları diziyorum. Yine her yerini kapatacak şekilde bütün patlıcanları üzerine diziyorum. Patlıcanı da güzelce dizdikten sonra şimdi sosunu hazırlıyorum. 1 su bardağı sıcak suyun içerisine 1 tatlı kaşığı domates salçası ekledim. Salçanın erimesini sağlıyorum. Eridikten sonra sosumu her yere gelecek şekilde döküyorum. En sonda üzerine biraz domates ve biraz da yeşil biberle süslüyorum. Evet, yemeğim artık fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 30-35 dakika arasında pişiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi yemeğimi fırından çıkarttım. Böyle domatesler de biberler de gayet güzel bir şekilde pişti. Şimdi şöyle bir dilim kesip servis tabağıma alacağım. Ayrıca yapımı da oldukça pratik. Yağda kızartmakla uğraşmadan hemen fırında yapabileceğiniz bir tarif. Çok yağ da çekmiyor, çok lezzetli oluyor. Patlıcanın, patatesin, kıymanın harika uyumu. Ayrıca şöyle yakından da göstereyim. Patatesler de gayet güzel bir şekilde pişti. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.